Arkadaşlar herkese hayırlı geceler. Saat 01.06'da merkez üstü Tokat olan AFAD'a göre en azından öyle göstereyim. Sulusaray bölgesinde 4.7 büyüklüğünde bir deprem oldu. Bunun çözümlemesi 9.9 kilometre ya da 10 kilometre diyebiliriz aslında. İlginçtir. Kandilli deprem derinliği 2.4 kilometre, yüzeysel büyüklüğü 4.7 büyüklüğünde çıkardı. Kadışehri Yozgat dedi. Bunun jeoloji formasyon haritasına baktığımızda MTA'nın hani biraz bölge sınıra yakın olduğu için hani hem Yozgat hem Tokat birbirine yakın yerler, tam böyle sınıra yakın olduğu için depremin olduğu yer Buğdaylı fayı yaklaşık bir 10-12 kilometrelik bir fay, hatta 15 kilometrelik de diyebiliriz bu faya. Bu fay üzerindeki depremlerin olması gayet normal. Geçen en son hani genel olarak yaptığım canlı yayında şunu anlatmıştım, hatta şöyle bir kez daha tekrarlatayım. Ne zamandı? 2 hafta önce diyor. Ne zaman? 3 Nisan 2024'te bunu bir soru gelmişti burada Tokat'la alakalı.
Uyuyan, yani bilmiyorum, seversiniz sevmezsiniz. Başkasına inanırsınız. Bir tek Şener Üşümez var şu ülkede. Niksar. Arkadaşlar Orta Karadeniz bölgesi geçen demiştim. Bakın Çorum, Çankırı olsun. Pardon, özür dilerim. Çorum, Çankırı kısmı olsun. Bu kısımlar Ankara'nın kuzeyi demiştim. Yani üçlük dörtlük depremler yaşadı. Niksar kısmı evet uzun zamandan beri Tokat sessiz. Ama burada da en tehlikeli yerlerden biri de Almus kısmı demiştim. Hani 5'lik 5,5 depremler üretme babında. Şu an
Evet, 3 Nisan'da hani bunları demiştik aslında sizden gelen sorulara istinaden. 3 aşağı 5 yukarı üçlük dörtlük depremler geçen de belirttiğim gibi hani yurdun hem batısından hem ortasından hem doğusundan gelebilir diye demiştim. Hani 5'lik bir deprem işareti yok. Bu depremde aslında hani şöyle genel olarak hani bir Kandilli Rasathanesi'nin en azından 30 günlük verisine baktığımızda bizlere gösteriyor ki zaten özellikle doğudaki depremler ve özellikle Orta Karadeniz bölgesi kısmındaki sessizlik işte bölgenin bu tür depremlerle canlanabildiğini bir kez daha göstermiş oldu. En azından dediğimiz gibi 5 ya da 5 üstünde bir deprem beklemediğimi, bu bölgede dörtlük bir deprem olabileceğini söylemiştim. Zorlayacaktı zaten, belliydi. Hayri alamet durumlar var mı yok mu ya da büyük bir deprem bekliyor musun? Bu bölgeden daha büyük bir deprem gelir mi? Hayır, yok. Ki görünen de şu. Sulusaray Tokat diye vermeye başladı zaten Kandilli. Son depremlerine de baktığınızda en azından bunu söyleyeyim. Artçılar da geldi. Oradaki fay kısa bir fay. Daha büyük bir deprem hani bölgede ben açıkçası beklemem.
Ama bakın en son deprem İzmir Körfezi yazıyor şu an itibariyle. Hani Yunanistan depremleri sonrası Ege açıkları, Ege karasallığı başlar demiştim. Muğla'da da bir deprem oldu. Muğla Karacaören'de 3.9 ya da 4 büyüklüğünde diyebiliriz. O deprem de hani bu deprem belki dakikalar öncesinde meydana geldi, saatler öncesinde meydana geldi, bir saat önceden. Bunlar olacak. Gayet normal. Bir kez daha söyleyeyim. Deprem bölgesi dahil hani birçok yerde şu an için ben beşik bir deprem ya da çok büyük aman aman bir deprem emaresi açıkçası beklemiyorum. Ama geçen de belirttim. Bir kez daha söyleyeyim arkadaşlar. Önce bir deprem değil, orada hani kısa bir fay var. Bir kez daha söyleyeyim arkadaşlar. Bu kısa fay üzerinde gelen bağımsız bir deprem aslında. Hani bir sonraki kısım özellikle benim hani daha önce belirttiğim Almus fayı, o bölge zaten sessiz. Zaten biliyorsunuz 39 Erzincan depremi sonrası değerli dostlar şu Kuzey Anadolu fayının şu sarı kesimi zaten kırılan bölgeydi. Hani burada daha büyük bir deprem olmaz ama hani sessizlikse işte 5'lik 5.5 depremler şu bölge tabii ki üretme potansiyeli ilerleyen zamanlarda mümkün mertebe olabilir, gözlemlenebilir. Bir kez daha söyleyeyim. İzmir Karasallığı'nda deprem ihtimali var mı? İstediğin herkese geçmiş olsun. İzmir Karasallığı'nda, Muğla Karasallığı'nda, Manisa Karasallığı'nda, Denizli bölgesinde üçlük, dörtlük depremleri bu ilerleyen süreçte görebiliriz açıkçası. Muğla'da da olmuş. Evet, az önce belirttim. Yunanistan depremleri sonrası özellikle Ege açıklarımız ve Ege Karasallığı hareketlenebilir demiştim. Böyle devam eder. Çok çok geçmiş olsun. Hani gecenin bu yarısı yayın açıp da işte kimseyi korkutma derdinde değilim. Sadece herkes bilgilensin. Burada küçük kısa bir fayda kırılma oldu. Bağımsız bir deprem gözüken o. Hani bir diğer fayla bir ilişkisi yok. Kendi başına küçük bir fay ki artçıları da geliyor. O bölgede şu an için büyük bir deprem. Şu an elimdeki emarelere bakarsak beklemem. Geçen de belirtmiştim. Üçlük dörtlük depremle gelir ama 5 ya da daha üstü bir deprem açıkçası beklemem. Marmara'da sıkıntılı bir durum var mı? Havalar anormal bir şekilde boğucu. Biliyorsunuz 3-4 günlük periyotta meteorolojiye de bakanlar en azından arkadaşlar bir 3 gün 4 gün yağmur var. Hem Ege hem Marmara birçok yerde. Onun belki buhranıdır. Havalar değişiyor, iklimler değişiyor ki insanlar da değişiyor zaten. <laughs> Görüyoruz, ediyoruz. Bunlar da gayet normal. Belki amiyane bir tabir olacak. Belki sözüm meclisten dışarı. İçine ettiğimiz dünyanın şu an kendilerimize kahrını çekiyoruz ya da çekeceğiz diyebiliriz.
Öncü mü artçı mı? Yani kısa bir fay arkadaşlar. Öncülük bir deprem değil. Bağımsız bir deprem. Bir şeyin öncüsü ya da artçısı demek şu an için mümkün değil. Ama ana şok sonrası gelen artçı depremlerde bağımsız bir deprem ana şok oldu. Şimdi bağımsız depremlerle zaten kendini bitirir. Daha üstünde bir deprem açıkçası beklemem. Malatya durum nasıl abi? Malatya, Maraş, bakın arkadaşlar Elazığ, Bingöl Merkez, özellikle Bingöl Merkez, Kahramanmaraş, Adana Kuzeyi, buralarda üçlük, dörtlük depremler uzun bir süre görülür. 4-5 ayda bir belki beşlik deprem gelir. Böyle böyle sönümlenir. Geçen de demiştim. Evet, Bingöl'de mikro depremler de oluyor. Görüyorum. Kiğ bölgesinde olsun. Bingöl merkezle alakalı hani belirtmiştim zaten. Bingöl, Kiğ olsun, Solhan olsun, Genç olsun. O kısımlarda o depremlerin görülmesi şu an için gayet normal. Çünkü hani Orta Karadeniz'deki bu deprem ilerleyen süreçte bakalım nereleri nasıl etkileyecek ya da bir sonraki transferi nereye atacak, hep beraber görürüz. Sivas'ta tekrar olur mu? Yok. Sanki merkez Sivas'ta yok. Yani hani birbirine yakın yerler kırılma yönde ister istemez hani doğu batı yönlü gibi gözüküyor. Şöyle kırıldığı için de ister istemez Sivas, Tokat olsun, Yozgat olsun o bölgeyi hissetti yani. Gayet de normal. Erbaa da sessiz bayağıdır. Yani Erbaa 5 küsürlük bir deprem yaşamıştı. Tokat Niksar, Tokat Almus, o kısımlar daha önemli şu an için. Çanakkale'de beklentisi var mı? Hareketli bu ara. Biga tarafı. Evet biliyorum, görüyorum. Ayvacık açıkları görüyorum. Ben Allah nasıl kısmet ederse artık yeni bir güne girdik. Bugün yetiştirebilsem bugün akşama Türkiye geneliyle alakalı genel bir bilgilendirme yaparım. Çünkü ben bunu depremle alakalı yaptım. Yaşanan depremle. Bunu söyleyeyim. Abi beklediğin yerler Tunceli Bingöl sonrası Geyve'den başlayan hat galiba tehlikeli yerler. Evet. Hani önemli yerler Bingöl olsun, Hakkari olsun. Doğu için en önemli yerler. Batı için de zaten bu sene aktif olarak İç Ege bölgesinde işte hareketli bir süreç geçecek gibi, onunla süreç gösterecek. Vakti zaman geldiğimde sizleri bilgilendireceğim. Tokat'taki fay hattı Ankara'ya geliyor. Gücü Ankara yok, alakası yok. Ankara falan geldiği yok. Orada kısa, kısa faylar. Tamam arkadaşlar. Olay çıktı. Herkes kendi yerini sormaya başladı yine. Ben sadece meydana gelen depremle alakalı bir yayın yaptım. AFAD'a göre Tokat depremi.
Kandil'e göre Yozgat depremi. Arada kurumlar böyle çalışıyor ama derinlik hesaplaması oldukça dikkat çekici. Yüzeye yakın bir deprem olarak hesaplamış. 2.4 kilometre derinlikte Kandilli. AFAD da sağ olsun yine 9.9 kilometre bu depremi hesaplamıştı. Göreceğiz bakalım neler olacak. Şu an için hani elimde öyle aman aman bir emare yok. Hani dışarıda yatın, şöyle yapın, böyle yapın denecek bir emare yok. Valla ölümden öteye de köy yok. Şu an için öyle de bir hani aman aman bir emare görmediğim için valla vurun kafayı yatın derim. Ben araştırma yapar, ben de yatarım zaten. Amin inşallah. 3 aşağı 5 yukarı dediklerim zaten bölgeler için çıkıyor. Bundan günler önce zaten demiştim, bölgeyi uyarmıştım. Diyeyim. Hocam Arguvan segmentinde deprem olur mu? Hayır. Şu an için beklemiyorum. Tamam. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla, sıhhatle, huzurla kalın, duayla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.